Bakın yaşım 50'ye geliyor. Kur'an-ı Kerim'de iki ayet benim çok dikkatimi çekmiştir. İki ayet. Bir, Yusuf suresi 106. Allah orada diyor ki onlar imanlarına şirk karıştırmadan iman etmezler. Allah böyle bir ifade kullanıyor. Yani imana şirk karıştırmak. Kur'an'da en çok dikkatimi çeken ayet. Yusuf suresi 106. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Onlar imanlarına şirk karıştırmadan Allah diyor bana iman etmezler. Günümüzü söylüyor. Ve ikinci Kur'an-ı Kerim'de dikkatimi çeken ayet Nisa suresi 64. ayet. Böyle öldüğüm zaman keşke adet olsa bu ayeti mezar taşımın üstüne yazsalar. Öyle seviyorum ki bu ayeti. Bakın şefaat yoktur diyenler bu ayeti kerimeye müracaat etsinler. Nisa suresi 64. ayet. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ. Habibim, onlar günaha bulaştıktan sonra, onlar yanlış yola saptıktan sonra sana gelseler, ca'uke, sana gelseler, benim kullarım yanlış yola sapıp ömrünün yarısından çoğunu Allah'a isyanla geçirdi, günahlarla geçirdi, zinayla geçirdi, içkiyle geçirdi, kumarla geçirdi. Allah diyor, وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Kullarım nefislerine zulmettikten sonra ca'uke, sana gelseler, festagferullah deseler ki bizim için Allah'tan mağfiret dile. Vestagfere lehumur resul. Sen de onlara istiğfar dilesen levecedullâhe tevvâben rahîmâ. Allah'ı bağışlayıcı olarak bulurlar. Allahu Ekber. Ayete bak ayete. Hani askerde diyor ya izaya gel. Ayete bak. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ. Bir günah işledikten sonra sana gelseler, فَاسْتَغْفَرُ deseler ki Allah'a istiğfar dile. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمْ Resul. Peygamber onlara istiğfar dilese, لَوَجَدُ اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Onlar Allah'ı affedici, bağışlayıcı olarak bulurlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam istiğfar dilerse Allah diyor ki ben kullarım beni affedici, bağışlayıcı olarak bulurlar.